Çok düşündüm, sana bir şey söylemeliyim.
Aa, meşgulüm canım.
Aşkımızın ne kadar da güçlendiğini düşünüyordum.
Aşk mı? Dur.
Dünyamızı beraber kurduğumuz ortada.
Ah, biraz yavaş ol.
Gözlerine bakınca aynı şeyi hissettiğin belli.
Beni boğuyorsun.
Biz aşığız. Bugün fena aşığım. Biz aşığız.
Galiba kaçacağım.
Biz aşığız.
Telefonumu mu dinliyorsun?
Biz aşığız. Telefonunu dinliyorum.
Dürüst olayım, sen gerçekten güzelsin. Ama deli deli delisin, seni görünce taşınasım geliyor.
Teşekkürler. Ben de gelirim.
Senin için ben kararı çıkartmalı.
Onları uygulamak çok zor.
Bu hafta her gece araban evimin önündeydi.
Komşuların çok tatlı.
Senin yüzünden perdelerimi açamıyorum.
Bacandan seyrederim.
Eve alarm bile taktırdım, sinek uçsa duyulur.
Bende şifre var. Biz aşığız.
Beş dakika izin ver.
Biz aşığız. Bence beş dakika doldu. Biz aşığız.
Sen yanıma mı taşındın?
Biz aşığız. Evet, yanına taşındım. Biz aşığız.
Hayır değiliz.
Bu ilk aşk şarkımızdı.
Ah.